İl yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın çok değerli temsilcileri, geçmiş dönemde görev yapmış çok kıymetli parti yöneticilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık altı ay önce ekibimle birlikte bu salonda yine bu kürsüde bir söz vermiştik. Artık biz buraya sadece il başkanlığı yapmaya değil, ilçe başkanlığı yapmaya değil, parti binalarına hapsolmuş heyecanı bütün ilçelere, bütün beldelere, bütün mahallelere, bütün sokaklara ve bütün hanelere yaymaya geliyoruz demiştik. Allah'a çok şükürler olsun ki ekibimle birlikte, ilçe başkanlarımla, yöneticilerimle, saha gönüllülerimle ve çok önemlisi Bolu halkımızla birlikte bugün bu sözü tutmanın büyük mutluluğu içerisindeyiz. Yine şu an burada gözler görüyorum. Ne demişlerdi? Ya bu çocuklar mı Bolu'yu yönetecek? Ya bu çocuklar mı başarılı olacak? Allah'ın izniyle, Bolu halkımızın destekleriyle, yöneticilerimizin özverisiyle, evet, o çocuklar bu şehirde başarılı oldular. Cumhuriyet tarihi boyunca Bolu'da il genelinde ilk defa birinci parti olduk. Birinci parti. Demek ki neymiş? Bu işler şık takım elbiseler giyip yakasına parti rozetini takıp orada koltukta oturmayla olmuyormuş. Bu işler emekle oluyormuş. Bu işler özveriyle oluyormuş. Akıl yaşta değil baştaymış demek ki. Akıl yaşta değil baştaymış demek ki. Çok çok zorluklar çektik. Üç aydır ilçe başkanım Çetin Uç'la birlikte birbirimize sarıldık. Her şeyi içimize attık. Her şeyi içimize attık. Ama artık yeter. Artık atacak olan bizler değiliz. Biz, biz verdiğimiz sözlerin tamamını ekibimizle birlikte tuttuk. Yalnız bir sözümüzü tutamadık. Bundan da hepinizin huzurunda özür diliyorum. Göreve geldiğimizde biliyorsunuz iki tane belediyemiz vardı. Biz bu sayıyı dokuza çıkartacağız demiştik. Ama altıya çıkardık. Üç tane kaybımız oldu. Size söz veriyoruz. Bu görevde oluruz olmayız. Ama en önemlisi bu partinin sade bir üyesi olarak bundan sonraki süreçte var gücümüzle çalışıp Bolu'daki on iki belediyenin en az dokuzunu Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız yönetecek. Size bunun sözünü veriyorum.
yirmi bir tane belediye meclis üyemizle birlikte mecliste güçlü bir şekilde Bolu halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu süreçte ciddi anlamda tüm Türkiye'nin, hatta tüm dünyanın sevgisini, saygısını kazanan Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'a da sizlerin huzurunda bir teşekkür etmek istiyorum. Sayın Başkanım, otuz bir Mart gecesi Bolu'lulardan bir söz aldık biliyorsunuz belediye meydanı önünde. Siz de mazbatanızı alırken bundan sonraki mazbatamı umarım Ankara'da alırım demiştiniz. Ben örgütüm adına size söz veriyorum. Sizinle birlikte gece gündüz çalışacağız. Ankara'da o mazbatayı size aldıracağız. Kıymetli partililerim, kıymetli Bolu'lular, kıymetli hemşehrilerim. Elbette anlatacak, konuşacak çok şey var. Bayram sonrası ilçe başkanımızla konuştuk. Bundan sonra her ayın bir günü hem halk günü hem parti içinde tüm üyelerin katıldığı bir toplantı organize edeceğiz bu salonda. Herkes gelecek, fikirlerini anlatacak. Konuşacak çok şey var, içim çok dolu ama yeri bugün değil, zamanı bugün değil diyorum. Saat on ikide belediye meclis üyelerimizle, belediye başkanımızla, il genel meclis üyelerimizle birlikte Anıt Park'ta çelenk törenimiz vardır. Çelenk sunacağız atamıza. Hepiniz davetlimisiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet efendim, il başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.